AK Parti'de dün yaşanan gelişmeler ve olağanüstü kongre kararının alınmasının ardından bir açıklama yapan C H P İl Başkanı Zekeriya Tozan ve Merkez İlçe Başkanı Alaaddin Duran, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti'nin yirmi iki Mayıs iki bin on altı tarihinde yapılacak olağanüstü kongresinde aday olmayacağını, genel başkanlık görevinden ayrıldığını açıkladığını ancak basın toplantısında bunun kendi tercihi olmadığını ifade ettiğini söyleyerek kendi tercihi değilse hangi gerekçeyle ayrıldı diye sordular. C H P İl Başkanı Zekeriya Tozan bugüne kadar yapılan askeri darbelerden söz ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın darbe sorumlularını yargıladığını ancak bugün gelinen süreçte milli iradeye saygı diyen Cumhurbaşkanı'nın Başbakan'a darbe yaptığını savundu.
Her durumda milli iradeye saygı duyan Sayın Cumhurbaşkanı dört Mayıs'ta bize göre Başbakan'a darbe yapmıştır. yedi Haziran'da Sayın Cumhurbaşkanı sahalardayken partisi yüzde kırk bir oy almış ama bir Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanı'nın sahada olmadığı dönemde Sayın Davutoğlu kendi üslubuyla, kendi liderlik özelliğiyle yüzde kırk dokuz buçuk oy alarak başbakan olmuştur. Biz Sayın Davutoğlu'nun meşruiyetini hiç sorgulamadık. Milli irade onu uygun görmüştür, saygı duyduk. Ama bununla ilgili saygı duymayan bir kişi vardı. Sayın Cumhurbaşkanı bu sürece saygı duymayarak Sayın Başbakan'ın e, istifaya zorlayarak ve en önemlisi bundan sonraki kongrede aday olmayacağını da açıklayarak e, demokrasinin yeni bir kesintiye uğradığını düşünmekteyiz.
Merkez İlçe Başkanı Alaaddin Duran ise Cumhurbaşkanı'nın daha önceki söylemlerinin aslında sivil görünümlü bir darbenin, bir dikta yönetimi özleminin ayak sesleri olduğunu iddia etti.
on yedi Aralık iki bin on iki dönemin başbakanı şu ifadeyi kullandı. Yasama ve yargı benim için ayak bağıdır. Yani güçler ayrılığı ilkesi açıklıkla reddedildi. Sonra devam etti. yirmi bir Aralık iki bin on beş Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildikten sonra parlamenter sistem artık bekleme odasına girmiş bulunmaktadır diye bir cümle kullandı ve bunu birkaç yerde ayrıca tekrar etti. Bu söylemler aslında sivil görünümlü bir darbenin, bir dikta yönetiminin özleminin ayak sesleriydi. Bunu defalarca ama defalarca dile getirdik. Dün Kaçak Saray'da gerçekleşen görüşmeyle darbe fiilen gerçekleşti. Darbenin adı dört Mayıs Saray Darbesi'dir.
dört Mayıs Saray Darbesi'nin yirmi sekiz Şubat postmodern darbesini de aşan bir niteliğe sahip olduğunu belirten Duran, dava arkadaşım dediği bir kişi tarafından bu darbenin gerçekleştirildiğini savundu.
dört Mayıs Saray Darbesi'yle de Sayın Davutoğlu Başbakanlığı bırakmak zorunda kalmıştır.
Bu darbenin, yani dört Mayıs saray darbesinin yirmi sekiz Şubat'taki farkı yol arkadaşım dediği, dava arkadaşım dediği bir kişi tarafından darbenin gerçekleştirilmiş olmasıdır. Sayın Davutoğlu başbakan olarak ilk iki kez seçimlere girmiş, yedi Haziran'da yüzde kırk nokta seksen yedi, bir Kasım'da da yüzde kırk dokuz buçuk oranda oy almıştır. Başarılı bir sonuçtur. Yani parlamenter demokratik sistemin kuralları içinde başbakanlık koltuğuna Sayın Davutoğlu oturmuştur. Bu bağlamda meşruluğu hiç tartışılmamıştır. Çünkü milli iradeye saygı demokrasinin temel kuralıdır. Özetle, Sayın Davutoğlu başbakanlık koltuğuna kendisinin de sıklıkla vurguladığı milli iradeyle gelmiştir. Ancak Sayın Davutoğlu kendisine ve partisine oy veren yirmi üç milyon altı yüz seksen bir bin dokuz yüz yirmi altı kişinin iradesiyle değil, bir kişinin iradesiyle koltuğundan ayrılmak zorunda kalmıştır. Evet, yirmi üç milyon altı yüz bin kişinin iradesiyle koltuğa oturan Sayın Davutoğlu, bir kişinin iradesiyle koltuğundan ayrılmak zorunda kalmıştır. O bir kişi dört Mayıs'ta saray darbesini gerçekleştiren kişidir.
Davutoğlu'nun başbakanlık koltuğuna kendisinin de sıklıkla vurguladığı milli iradenin getirdiğini söyleyen Duran, bir kişinin iradesiyle koltuğundan ayrılmak zorunda kaldığını belirtti.
Sayın, Do- Sayın Davutoğlu, üzülerek ifade edeyim ki dört Mayıs saray darbesine boyun eğerek dikta yönetiminin zemin hazırlamıştır. Oysa demokrasi adına doğru olan yirmi üç milyon kişinin kendisine verdiği görevi savunmasıydı. Milli iradeye sahip çıkmasıydı. Bu koltuğa ben, beni halk getirdi, ancak halk götürür demesi gerekiyordu. Yani dört Mayıs saray darbesine Davutoğlu'nun açıkça direnmesi gerekiyordu. Şu kadere bakın ki değerli basın mensupları, demokrasi adına Sayın Davutoğlu'nu savunmak da bize düştü.
Duran açıklamasında bu gelişmenin demokrasi adına acı bir tablo olduğunu vurgularken bunu AK Parti'nin bir iç meselesi olmadığını ifade etti.
Bir dikta yönetiminin yasal zeminini hazırlamak için ülkenin meşru başbakanına karşı dört Mayıs saray darbesini yapanlar şunu asla unutmamalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olduğu sürece asla amaçlarına ulaşamayacaklardır. Yaklaşık yüz elli yıllık bir parlamenter geçmişimiz bir diktatörün beklentilerine teslim olmayacaktır. Kimsenin şüphesi olmasın, darbecileri yeneceğiz, demokrasi kazanacak, tarih hep böyle yazılmıştır.